Selamlar çikolatalı kurabiyelerim. Boş kanalın bir diğer boş videosuna hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Lan gel.
Bravo.
Bugün yine geçenki kışkırtmanın üzerine tabii ki bunun intikamı alındı.
Okşasana.
Yakında sizler de göreceksiniz. Aramızdaki problemleri çözdük diye umuyorum.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar bugün yine...
Aha.
Lan dur! Yine bugün ekibimle beraberiz. Bugün yapacağımız konsept de şu. Gameplay gireceğiz. Etkinliğe de atlayacağız. Ama şöyle bir detay var. Dördümüz de ters jiroskop oynayacağız. Hepimiz zaten jiroskop oyuncularıyız. Bunu terse çevirdik. Artık gerisi Allah'a emanet. Ne çıkacak inanın ben de bilmiyorum.
Abi bu kadın bize eksi yedirmeye çalışıyor.
Alakası bile yok. <laughs> Alakası bile.
Abi resmen
O zaman
Biz kasıyoruz, bu bizi
elimiz.
Kumpas.
düşürüyor.
nelerle karşılaşacağımızı inanın bilmiyorum. Hazırsanız videoya geçelim. Let's go. Bu arada like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Hiç hazır değilim.
Öpüyorum sizi.
Abi bu ne?
Aa, olaya bak lan. Sadece yukarı aşağı ters. Güzel.
Engelli gibi hissediyorum kendimi.
Şey
Bu ne?
Aa, bir şey söyleyeyim mi? Ters jiroskop açtığımı unuttum. Oyun bozuldu <laughs> zannettim.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben bunun bug'ını
bir şey diyeceğim, yukarı
Allah çarpsın.
buldum ama kullanmayacağım.
aşağısa. Aa oğlum beynimi kullanamıyorum.
Yukarı aşağı. Yalnız bir şey
Amaç o zaten.
Ben alıştım.
diyeyim mi? Şunu fark ettim. Tüm oyun sadece yukarı ve aşağı ile ilgiliymiş jiroskop oynayanlar için. Sağ solda hiçbir değişiklik yok. Ama yukarı ve aşağı yaparken dengemiz sarsılıyor.
Allah Allah.
Ben sabit duracağım.
Nasıl ya?
Ben bu analizinden dolayı Berat'ı gerçekten elinden ayağından öpüyorum.
Yani.
<laughs>
Hadi ya.
<laughs> Oğlum yapmayın öyle şeyler.
İyi harbiden.
Lan oğlum çok sinir bozucu bir şey ya.
Şey, şimdi çok zorlanıyorum.
Ben iptal bile etmedim, o derece korkuyorum.
Bu içeriği kim buldu?
Bir şey diyeceğim. Ben hareket edemiyorum.
Bulsam mı hocam?
Korkudan aşağı atladım yeminle.
Ben bu. Bir tane, bir tane, bir tane silah, bir tane.
Ha bir tane. Bir tane buldum. Vallahi bir tane buldum. Gel bunu sana.
Önümde adam var, önümde adam var, önümde adam.
Kanka. Nerede göremiyorum.
Lan Allah cezanı vermiş.
Abi ters jiroskopuz da biz bir gel. Olur mu?
Önümde adam var, ne olur yardım edin.
Kanka yere bakıyorum bir saniye.
Allah kahretmesin, bu ne?
Neredesin? Geliyor.
Ben oynamasam olur mu? <laughs> Rambo'ya da yardım. Çok iyisin. Allah cezanı vermesin.
Bari kendi kilimi çekeyim.
Kanka geliyor. Info bile veremiyorum.
Geldim.
<laughs>
Kanka adamın topuğuna bakıyorum.
Berat izle.
<laughs> Hadi yaparsın.
Allah belanı. Öldü mü?
Allah. Öldü, Nisa'ya koş.
Bero içeride de var sanırsam.
Marked a location.
Lan lan yukarıda yukarıda.
Oğlum.
Yukarıdaymış.
Ne oluyor oğlum?
Kanka adam var aşağıda.
Ne oluyor?
Help!
Allah
Ha işte.
İnfoya gel.
kahretsin Muşlu.
Şey ben tavanı izliyorum. <laughs>
<laughs>
Vallahi görebildin mi?
Adam da var.
Gördüm, o da beni gördü.
Sadece gördü.
Allah tuttuğunu attın.
<laughs> Ölün ölün kaldırayım.
Bizi de çağır, bizi de çağır. <coughs>
I'm recalling a teammate.
Don't give up.
Your teammates can still recall you.
O...
KD'ler yerin dibine girdi. Ben eksi 30 yedim az önce ya.
Abi bir şey diyeceğim, adamların dibine atladı.
Ha!
Adam silah buldu.
Help! I need a weapon.
Oğlum adamı görmüşüm ben normalde.
Uzak dur. Allah
4 numara kim? Berat mı? Üzüldüm lan. Vallahi çok üzüldüm.
Şey bir şey acaba geri normal jiroskopa dönünce oyun oynayabileceğiz mi? Ben onu düşünüyorum.
Oynanır ya.
Vallahi ben de ondan korkuyorum. Alışmamaya çalışıyorum.
Abi şu an çok korkunç.
Çok bir şey yok. Şey yok. Ya ne cesaret.
Nisa abla korkma geldim.
Halledecek.
Gel gel ablam gel. Gel gel kebap var. Lan Hasan.
Adam, aa burada adam yok. Aa burası bomboş.
En sevdiğim, en sevdiğim.
Çok iyi.
Bayılırım.
My favorito ito. Önümden.
Bak adamı görüyorum ya.
Aha.
Aynen şöyle oluyor. Bak şimdi neredesin?
<laughs> Aynı
Adamın değil.
Aynen aynısı aynısı.
aynı aynı.
Bende de öyle oluyor.
Ne eksik ne fazla. Sarıyorum hani giderse diye ya bir umut.
8x var, isteyen var mı?
Ne var? Tövbe ya.
Nereye takacağız oğlum?
Bu arada gelenler var ha.
İşkem biçimde birbirimize takacağız.
Sen sana takacaksın.
3 kişi gelmiş.
Seni vuracağım. Yere değil, tavana değil. Dur bir saniye.
Lan bunun imtihanı.
Ne oluyor?
Tamam gelsinler, bırakın gelsin.
Adamın o kadar canı az ki.
Bunun kurulumu
Ulan sen bot.
Adamın mı canı az, tavanın mı?
şey diyeceğim.
Boğuluyor.
Rambo'yu için.
Hey.
Neredeler söyle bana.
Galiba içeride kutunun arkasında.
La bir gelir misin lütfen?
Rambo abla beni izlesene bak. Aha gördüm onu. Burada.
Yok ben Nisa'yı izleyeceğim.
Allah!
Canım bacım yere bakarak gidiyor.
Vurdum.
Helal lan. Seninle gurur duyuyorum. Çek çek.
Bak eğim çalışıyorum.
Çok kolaysa siz oynayın.
Eğime bak.
Biz oynuyoruz. Bak ben de
Tam işte kolaysa oynayın.
Kafanı fazla eğme lan, miden bulanır.
ya Rabbim yemin midem altı üst oldu. Altı üst olduk. Böyle gibi yürüyorum.
Oğlum bak
Oha oğlum. Allah cezanı vermesin.
başaramadık abi. Oha 3 tane fişek. <laughs> Normal jiroya dönelim ne olur.
Oha. Yiğit sana yok.
Olmaç.
Ne olur şu.
Robot var. Robo.
Robo.
Buraya hiçbir şey umurumuzda değil ki.
Watch out!
Ana ana araba.
Helal. Aa dönüştü.
Teste
Tamam o Yiğit oyalansın, biz kaçalım.
<laughs>
Anne.
Hocam ben zaten yürümeyi bilmiyorum. Beni bırak. Allah'a emanetsiniz.
Ben bir sprey atmışım, adam kaçtı bu arada.
Nisa abla.
Vallahi kaçtı lan.
Vallahi ne hesap vereceğimizi bilemedim. Niye ablam, niye bir tane?
Vallahi 3 drop bize kaldı he.
Yeminim onu yarlar.
Bunu al.
Ne?
Abi normal maç
Aa!
Bunu da al.
olsa bizde olmaz daha şu kutular.
Lan ya yemin ediyorum ya, onu diyecektim ha.
Bunu da al. Ya onu ben vurdum.
Acılar bu gene geliyor ha galiba.
He.
Şey. <laughs> Ben kaçacağım, hayır bana vurma. Hocam ben yürümeyi bilmiyorum.
Nisa abla atla.
Neden bana geliyorsun?
Ablam.
Dur dur. Allah. Allah bizi. Anne. Anne.
Ben İsa'yı kaldırmaya gidiyorum. Allah'a emanet götümü kayıp.
Çık.
Ya yeter artık.
Vay enayiler ya, siz öldünüz mü?
Ya of.
Bakın bende ne var?
Oğlum be, adam Berat'a var ya.
O neydi oğlum?
Abi adam bana film çekti film.
Adam Berat'la dans etti, dans.
Robota atlıyorum ben direkt.
Valla nereye atlıyorsun atla.
Adam lootlara gidiyor.
Adam robota bindi.
Sıçtık galiba.
Sen.
Saçmalama be.
Sen.
Saçmalama be.
Ya Berat senin taktiğine tüküreyim ya.
Yapmayın.
Marked a location.
Adam burada.
Nisa kaç.
Marked an airdrop.
Drop'un arkası.
Hangi drop bir saniye.
Ya Berat'ın lafını dinlediğim günün akşamını. İmdat, imdat, imdat.
Ama korkuyorum.
Evet imdat.
Beni kurtar.
Kaç, o bana geliyor zaten.
Lan.
O bana geldi. O bana geldi. Sen rahat ol.
<laughs>
Kaçma kovalama.
<laughs>
Ay yere attım bombayı.
Oğlum çok sinir bozucu. Videomda yazık ağlıyor çiçeğim, beni ağlatıyor.
Neden beni kurtarmadın?
Yürü git lan.
Nasıl kurtaralım
Seni dinledim
Abi
abi
geldim buraya.
şanssızlığa.
önümüzü mü görüyoruz?
Şanssızlığa bakar mısın? Adam ilk Yiğit'i bayılttı. Geldi beni bitirdi.
<laughs>
Ya işte nere? Ah!
Alana gitsene. Alana git alana.
Kit yok mu?
Beni ne yapacaksın ki?
Al bunları. 2 tane al.
Oo eyvallah.
Lan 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 lan.
Abi ben AFK'yim, git artık.
Lan ya. Lan gururumuzla savaşıyoruz.
Bu kim oğlum, yeter artık ya.
Sen ne yapıyorsun burada? Lan bu ya abisi de geldi.
Robot geliyor.
Allah canı ağrısın ya. Yemin ederim başım ağrıdı.
Saniye.
Ya bak normal maçta bu kadar şey yapmıyor ha.
Hayatımda o kadar beleşçi bir oyuncu görmedim. Baba baba tipe bak. Bak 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 bak.
Loot vermiyor.
Bak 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 tipe bak.
Altın toplayıp buraya mı geleyim, onu mu istiyorsunuz ya?
Bak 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 bak.
Sen
Oh.
İzliyorum izliyorum onu izliyorum.
safe'tesin mi? Ha sen kurtulma.
Adama bak ya.
Yarasın oğlum. Kit mi asıyorsun? Selamünaleyküm.
O Rambo'ya bak. Reisim benim. <laughs>
Rambo abla kimi vurmayı planlıyorsun oradan? Tövbe estağfurullah ya.
Oğlum çeviremiyorum. Aha ezdin şu an.
Galiba da gerçekleştirecek gibime geliyor.
Ya. Hocam bir bırak.
AMV'yi yere at. Zaten öleceksin, yere at, adamlar almaz. <laughs>
Abi teselli gibi teselliydi bu arada.
Beni bıraksanız da zaten 2
2 saniye sonra hayatını
1,
hücrem var.
kaybedecek.
2.
He?
Lan yine o adam ha.
Bir. <laughs> Bir.
Bizi vuran adam. <laughs> Çok iyi. Müthiş.
Gerçekten hücrem kalmadı.
10 numara. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu arada gerçekten çok keyifli bir oyundu. Ben adamları çıkıyorum, adama gitmiyor yani.
Tabii tabii.
Elim ayağım titriyor.
Neden olduğunu hiçbir şekilde anlamadım.
Ben adam görmedim.
Bir şey diyeyim mi?
Öyle söyleyeyim.
PUBG Mobile Erangel haritasının gökyüzü krokisini çıkardım.
O zaman ne yapıyoruz? Arkadaşlar biz videonun sonuna geldik. Gerçekten kafamızdaki gibi normal geçecekmiş gibi değil. Gerçekten inanılmaz zormuş. Ne olur siz de deneyin muhakkak bunu. Kafayı yemek isteyenler yemek ister misiniz? Bilmiyorum ama aynen.
Allah böyle oynayanlara sabır versin.
Bir kere deneyin anlarsınız.
Niye biri böyle oynarsa?
Hatta ne yapın biliyor musunuz? Oynayın ters jiroskopta. Ambar vesaire de atabilirsiniz. Bunları story atın.
Gerçekten eğlenceli.
Beni de etiketleyin. Ben de onları story'de paylaşayım. Şimdilik gidiyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Gitmeden önce like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri kocaman öpüyoruz. Hoşçakalın.